Selamun aleyküm. Bir adet gülme tamı tamına beş yüz lira. Dün Instagram üzerinden oradan buradan dedim ki bana komik videolar gönderin. Eğer ki gönderdiğiniz videolara gülersem iki yüz T L vereceğim dedim. Siz de dediniz ki lan cimri, iki yüz lira ne lan? Ben de dedim ki tamam lan beş yüz lira. beş yüz lira ama sırf bu beş yüz liraya vermemek için gülmeyeceğim tabii ki. <laughs> O videoyu bana Discord'dan attınız. Burada bir sürü video var. Hangi birini izleyeceğiz onu da bilmiyorum. iki milyon tane video var burada. Hemen kendimi ciddi moda alıyorum. Şimdi başlayabiliriz.
Herif, sen niye bana hiç aşkım demiyorsun?
Olur mu kız? Aşkım benim.
Ama harfler eksik.
Yok ya. Bak. <laughs>
Komik değil.
Arkadaşlar bu kar, <laughs> bu da karı.
Arkadaşlar bu taş. Bu da taşı.
Kolay. Bu beş yüz liram cebimde kalır benim. Alo.
Selamünaleyküm.
Ha ha. Hello. I am Halil İbrahim Dalgalı.
Kur'an.
I am from Şanlıurfa.
Tamam.
My name is Halil.
Kur'an.
Ya benim videomu niye atıyorsunuz ki şimdi ya? Ben size komikli videolar atın dedim. Ben komik miyim? Bir de Hiko Baba ile beni montajlamışlar ya. Bu arada Hiko Baba benim zaafım.
Diyarbakır'da herhangi bir eve gidin.
Ya hayır ya. Oğlum benim videolarımı niye attınız ya? Ben size dedim ki komik videoları alın bunu. Bunları ben biliyorum zaten. Ben bunlara gülmem.
Diyarbakır'da herhangi bir eve gidin, kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki ezberçime. Kapıyı açan size diyecek ki
Yürü git lan. Çık.
hemen karnınızı doyururlar, kaçak çayınızı da içirip gönderirler.
Benim kışkırtma videom arkadaşlar. Bana kışkırtma yaptıkları video. O yüzden hiç komik gelmiyor.
ولا ارطغرل غازي؟ ارطغرل غازي. ارطغرل غازي ولا ارطغرل غازي. ارطغرل غازي ولا عثمان غازي؟ ارطغرل غازي، عثمان غازي.
dört dakika oldu. Mimim kıpırdamadı. Mimim kıpırdamadı. beş yüz lira cepte. Çok saçma. Gel. Konuşmamam lazım. Gel, evet konuş, konuşurken daha çok gülesim geliyor. Video boyu susmam lazım.
Yine koyuyorum ortaya.
Aa, telif.
Korur annemin duası beni.
Arkadaşlar telif yiyeceğim videolar atmayın lütfen, bu şarkılar. Bir de beni içeri mi attıracaksınız siz? Siyasal siyasal videolar atıyorsunuz, içeri gireceğim en son. Onu mu istiyorsunuz yani?
Kura. Kura. Three. Three. Kura. Three.
Amına koy, amına koy.
Havalar soyuq ve yollar buzlu olduğundan sürüşərək xəsarət
Düşen insan komik değildir.
Üçe kadar sayacağım, saklan, tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç.
Sobe.
Yaralarımı sar ölmeyeyim.
Buyur dayı, ne içersin?
Bana bir venti karamel macchiato
Oh. Çok zor. Çok zor ben. Benim için çok zor bir video.
İster grande cappuccino ya da Bize iki misto, biri tall boy, biri to to
Dayı. Dayı dur bir dakika, yazamıyorum.
Frappuccino fark etmez, beş adet americano, iki grande ristretto bianco.
Dayı ne diyorsun amına koy?
I don't smile all the time, but when I do, you smile.
I am so funny.
Çok iticiydi. Ya bu benim şimdi akşam rüyama girecek ya.
Anne, anne ben okumayacağım ya. Ben okumak istemiyorum ya.
Ne demek okumak istemiyorum ya? Eğer okumazsan bu karşıdaki gördüğün çöpçü abim var ya, işte onun gibi olursun bak.
Ben sizin burada bokunuzu temizleyeceğim şerefsiz.
Ya yemin ederim şuramı sıkmaktan, bak tam burayı gülmeye çalışın mesela, gülmeye çalışın, gülmeyin yapın. Burasını sıkmaktan ağrıdı artık buram. Video bitsin hepsini tekrar izleyip kahkaha atacağım ya.
Lan Bilo. Anamın amı manım ana. Anamın amı.
Bak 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 bak. Bu çocuk.
Şu arabadan sigara mal gel hele. Hele hele lan bana.
Bre.
Bak şimdi o, bu çocuk.
Nerede ki abi?
Nerede oğlum? Yar başında.
Fazla montaj yapılan şeyleri sevmiyorum ama şu en başı çok komik.
Anamın amı manım ana.
Aman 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 aman.
Yerler parlıyor. Neden mi? A C. A C'nin A M K.
Eski video. Ben bunu çok önceden görmüştüm. Gülmem.
Kızlar neden kendini üzen erkeklerle çıkıyor ki?
Neden erkekler kendini üzecek kızları istiyor ki?
Konuşamıyorum. Konuşamıyorum videoda, farkında mısınız? Çünkü konuşursam güleceğimi biliyorum. Konuşmak istemiyorum.
Cappuccino. Kaçak çay.
Kırmızı başlıklı kız tam bu sırada çalılıkların arasından bir ses duymuş. Birdenbire önüne bir kurt atlamış.
Tamam bit abi artık yeter ya. O değil. Ben şunu anladım. Gerçekten beni çok iyi tanıyorsunuz. Nelere güleceğimi çok iyi biliyorsunuz. Ama gülmeyeceğim. Tutacağım kendimi. Biraz hava almalıyım.
Kim küstürdü lan buna? Kim küstürdü seni? Allahsızlar, şerefsizler.
Pussy Lake. Böyle olan arkadaşlarınızı aşağı etiketleyin falan değil mi bu video? Bu arkadaşınız kim?
Ulan nereye gitti bu telefon ya? Ulan nerede ya? Baba sen ne arıyorsun burada?
Ananı arıyorum.
Engel olamıyorum.
Ya yapma.
Bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Yapma. Cenaze bırak abi. Ben buna gülerim.
Ana, ne oluyor lan?
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha?
Nerede dayı?
İşte tam şurada.
Şu görüntüye bakar mısınız ya? Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Çıkması tuhaf oldu böyle bir şeyin.
Instagram'dan takip etmemizi ister misin?
Peki ya bizle yemek yemeye ne dersin?
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Kulağınıza verdiğim hasardan dolayı özür dilerim ama bunu kim attı ya? Sağ kulağım duymuyor ya. Bundan sonra sol kulak takacağım. O değil, video komikti. Sesi böyle olmasaydı gülerdim belki. PlayStation kolu yiyor.
You drunk all the fucking milk, man. Give me my goddamn milk back. Give me my milk back.
Çok mu komik?
Ya hayır ya. Kim attı bunu ya? Ne alaka ya? Bak bu bu benim kırmızı çizgim ama. Bu benim kırmızı çizgim, yapmayın bunu bana.
Çok mu komik?
He?
Çok mu komik?
Çok mu komik? Bak ne zamandır unutmuştum, hiç aklıma gelmiyordu. Hatırlattığınız iyi oldu. Çok mu komik?
Çok mu komik?
Yatamela color Benny, Nurichini dollar Benny.
Çok saçmaydı.
Demişim sehpayı ağaçtan. Müthiş. Kalınlığına bak. Bunun üstünde ceviz bile kırabilirsin. Tabii ki ceviz derken bilmem nedir mahvetimi anladın sen. Evet, cinsel şakaydı bu.
Siz tabi ekran başında gülün. Burada olan bana olsun. Aha öyle yapalım. Eğer siz gülerseniz izlerken siz de bana beş yüz T L atın. Nasıl fikir? Çok iyi ben. Oy, çok zengin olurum. Oh.
Evet Burak, polisin numarası kaçtı?
Otuz beş.
Evet, aferin sana. Ambulansın numarası kaçtı?
Otuz beş.
Evet, harikasın. Çevirelim. İtfaiyenin numarası kaçtı?
Otuz beş.
Aferin sana, çak.
Ben mavi istiyordum. Niye kırmızı verdin ya? Bitti mi? Ha bitmiş. Ana ben daha var sanıyordum ha. Arkadaşlar bayağı video atmışsınız. Bu video var ya bir saate bile gider ama hepsini izleyemedim. Çok telif yiyebileceğim videolar falan atmışsınız. Cıplaklı olsun, şarkılı müzikli olsun, siyasetle alakalı olsun. Çoğunu izleyemedim ama gülmedim. Gülmedim. Şu an gülersem sayılmıyor değil mi? Şu an gülebilir miyim? Hepsini izle. <laughs> Aa, yemin ederim şurada yarım saat bir saattir çekim yapıyorum. Gülmeyi unuttum ya. Şuram ağrıyor. Gülmek istiyorum. Neyse videoyu kapatayım da hepsine güleceğim. Oh, görüyorsunuz beş yüz lira cüzdanımda kaldı. Para zaten yokmuş cüzdanımda.